Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FIFA Mobile iki bin yirmi iki oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Yani bir milyon harcadım arkadaşlar. bir milyon aldım yeni. Gördüğünüzde yani videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. doksan üç iken doksan beşe kadar inşallah gideceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar takımımızı. Buradan yanlış yere gittim. Heh. Paketten arkadaşlar Nabil Fekir'i çıkarttım. Bitmedi. Bakın. Vlahovic'i çıkarttım. Bakın arkadaşlar yani biliyorsunuz ya da size gerçekleri söylüyorum. Ondan sonra buradan geldim arkadaşlar, geldim. İlk önce şeyi sattım. Tadic nerede? Keşke Tadic satmaz olsaydım buradan. Arkadaşlar maalesef oraya bastım mı geri video duraklatacağım. Tadic yazalım. Dur lan, yanlış bastım. Tadic. seksen altılık Tadic. Heh. bir milyon gibi civarlarında sattım arkadaşlar. Ondan sonra buradan geldim. Chiesa nerede? Chiesa, Cihidi yazdım. Bunu sattım arkadaşlar. bir milyon al, civarı aldım. bir milyon kırk gibi büyük, güzel bir, yani bir milyon elli de arkadaşlar. bir milyon kırka sattım. Aldım yeni. Şimdi ben takımı güçlendireceğim. İlk önce arkadaşlar sol bekten, stoperden başlayalım. Mevki stoper. Buldum zaten Skriniar. Neredeymiş Skriniar? yedi yüz on iki. Hadi bismillah. dokuz yüz yetmiş iki binimiz kaldı. Bakalım. Bekliyoruz Skriniar gelsin. Geldi. Takımımıza hoş geldiniz Skriniar arkadaşlar. Böyle gelip Alaba'nın yerine koyalım. Böyle bir yapalım da değiştir diyelim. Bakalım Skriniar nasılmış. Yani düşük. <laughs> Birazcık düşük yani. Koyduk buraya. doksan beş iken niye olmadık? doksan dört niye olmadık? Bunu yanlış dedim. doksan dört olacağımı bekliyordum. Olmadık. Ondan sonra dertli yerimiz. Sol bek, sol kanat. Orada çok dert çekiyordum arkadaşlar. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Orada bizim zeki çocuk, kimdi onun ismi? Unuttum. Doku. Arkadaş tamam adam iyi. Ama adam çok ya, hızlı da ama arkadaşlar kötü ya.
Var mı bunlar Reina'dan? Abi çok yüksek ya. Maliyeti çok yüksek, fiyatı. seksen sekiz de. İlk önce bir kaleciye bakalım arkadaşlar. Kalecimiz ya kaleci çok lazım değil de ilk önce bir sol kanat alalım. Gel. Yine ilk önce kaleci mi alsak? Çok pahalı arkadaşlar çünkü. Gelelim. Abi bu adamı da satamıyoruz zaten. Sat, sat diyelim. Satamıyorum çünkü şeyi var. dokuzun gücü var. Kaleci tamam. Kaleciyi satabiliyoruz ama maalesef Doku'yu satamayacağız. altı yüz yetmiş dört bine düşse bir adam. Biz gelelim buradan. Ya sol bek. Hayır, kale. Kimi alabiliyoruz? Alabiliyor dedim yanlışlıkla. Schmeichel değil de. Bakın bu adamı alabiliyoruz. Gulaski. altı yüz seksen bin. Kaç yükseliyor? Sıfır. Bu kötü oldu birazcık. Gulaski var mı? Maalesef yok. Summer var mı? O da yok. Green var mı? O da yok. Schmeichel var mı? O da yok. Ondan sonra geliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Ondan sonra buradan kaleciye tekrardan bir bakalım. Düşmüş mü? Ya yeni. Birazcıktan geri geri gittim. Gelmiş mi? yedi yüz on üç bin. Çok pahalı. Bakalım. Bakalım buradan. Bu nereye kadar gelmiş? Yok. Bunlar birazcık pahalı. Tam gel kasasını aldım. Adam bakışı da güzel. <laughs> Niye bakıyor lan? Kırmızı kart mı yemiş adam? Niye öyle bakıyoruz? Tamam. Sol kanat beke bakalım. Sol kanat bek niye dediyse. Reyna lütfen. Beyler alamıyoruz biz bu adamı. Maalesef gelip buradan kaleciyi alacağız arkadaşlar. Nerede o? Gel. Ondan sonra aldık bunu. Keşke Reyna alabilseydik ama Reyna birazcık pahalı arkadaşlar. Yani gelmiyor.
Bakın düşmedi arkadaşlar. Yükselecek. doksan dörde yükselecek. Yüksel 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 yüksel. beş bin. Yüksel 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 yüksel. Çok yavaş aga. Yapamıyoruz. Bundan sonra tamam, bu kadarmış. doksan gen, beş gen yüksel, doksan dört gen. Son bir gen arkadaşlar. Allah'ım inşallah ge-, inşallah gelir yeni. doksan beş. İnşallah parası yeter. üç yüz doksan altı bin var mı? Yok olsun Allah'ım. dört yüz on iki bin sat hadi. Arkadaşlar ben bu adamı da hangi kutudan çıkardım derseniz en şanslı kutumu çıkarttım oyuncudan. Belki çık, belki doksanlık adam bile gelir. Nerede de gönül avcıları? Bundan çıktı. Yani beklemiyordum hiç. Yani adamlar yüz on dört gen oluyor. Biz daha doksan beş gene çıkıyoruz. İnşallah çıkarız da. Tüm... Abi dört yüz on iki bin kırk bir bin işlem ücreti ne la? Yani alamadık adamın yüzünden. Oyunun yüzünden. İnşallah düşmüştür fiyatı. Kaç bin? altı yüz seksen beş, beş yüz seksen beş. Pozisyon sol kanat. Oyuncularıma bakma. Pozisyon sol kanat yedi yüz on binden yedi yüz kırk beş bin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben kasarım yani, alırım bu adamı. Zaten lazım bir adam. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani video dışında alırım ben bu oyuncuyu. Reyna'yı. Keşke buraya kadar gelebilsek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir de diğerki videoda sağlıcakla kalın. Görüşürüz. De. Tamam, görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.